Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War 7'de sefer modlarımız devam ediyor. En son Last of Romalıları bitirmiştik. Şimdi sefer modumuzun ikinci bölümüne geçiyoruz. Rise of Byzantium, yani Doğu Roma'nın yükselişindeyiz. Bakalım burada karşımıza neler çıkacak. Toplamda 10 tane bölümümüz var. İlk olarak Battle of Dara'da başlayacağız. Bakalım bu zorlu serüven nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Tek olduğu için biraz fazla vurdu. Hemen generallerimizi alalım. Alalım işimize. Böyle çekebilirim. Devam edelim. Bunu da şöyle çekelim. Güzel. Olursak 48, 25. Yine Basileus'u alabilirim. Devam edelim. Oraya ele geçirsek zaten onlar büyük ihtimal bitecektir. Başka yere gidemiyor maalesef. Neyse. Biz bakalım işimize. Haydi bakalım. Yani az kaldı. Biraz paracık çaldı.
Evet, bu savaşta orada bitti arkadaşlar. Hemen serimizin ikinci savaşına, Adlekimium Muharebesi'ne geçiyoruz. Kuzey Afrika'da Vandallarla savaşacağız. Devam edelim. Evet, devam edelim. Buradan yine generallerimizi alalım. Yolumuza bakalım. Buradan da okçuyu alalım. Robin Hood'u alabilirim. Haydi bakalım. Savaşta nasıl geçecek göreceğiz. Buraya da şöyle alalım. Alfred'i alabilirim. Basilarius'u alalım. Devam edelim, bu kadar sanırım. Yeterli. Tamamdır. Devam edelim. Bakalım neler olacak. Evet, burayı aldık. Birkaç destek birlikte geldi. Bu böyle gelebilir mi? Geldi. Güzel. Haydi bakalım turumuzu geçelim. Gayet iyi gidiyoruz. Alfred de çok kırılgan bir ya. Aşırı derece kırılgan bir yapıya sahip.
Güzel. Burayı da aldık. Bu savaşımız da bitti. Şimdi üçüncü savaşımız olan Tricamarum Savaşı'ndayız. Tricamarum nasıldı? Yine Vandallarla mücadelemiz anlatılıyor. Neler olacak? Göreceğiz. Devam edelim. Biz buradayız. Bizim önemli generallerimizi alalım. Yolumuza devam edebiliriz. Basilarius'u alalım. Ya da Alfred the Great'i alalım. Buraya kimi alalım? Piyade üzerine bu ama. Kararsız kaldım. Bu da olmaz. En iyisi bunu alabilirim. Neyse. Devam edelim. Buradan geliştirebiliyor muyum şehrimi? Evet. Buradan da Robin Hood'u alalım. Devam edelim bakalım. Bir kısmıyla şöyle ilerleyelim. Diğerleri de benimle gelebilir. Bayağı güzel gelir getiriyor. Evet, Gelimer'i neredeyse yok ettik. Gelimer'den geriye bir şey kalmadı. Ve şunlarla ilerleyelim. Buradan da ileriye doğru gidelim biz. Gayet iyi gidiyoruz. Buradan evi bir geliştirelim ki sıkıntı çekmeyelim.
Ya burayı ele geçirdik. Kaç tane ordusu kaçtı. Yok oldun artık. Evet, bu savaşta kazanmış olduk. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.